Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 9-15 Eylül haftası İkizler Burcu çay falınızı yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yorum kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşmak isteyen ulaşabilir. Evet, İkizler Burcu şöyle bir baktığımda özellikle bir karar aşamasındasın. Yani bir burada biraz kulağında, ev hanesinde laflar, bir konuşmalar gelebilir. Ve bu durum biraz senin kafanı karıştırabilir. Burada bir de çocuğun varsa ufak bir çocuğun elini tutuyorsun, bir yere gitmek mi, yazdırmak mı? Yani biraz onunla da uğraşacağın bir süreç gözüküyor. Bu aile içinde biraz huzursuzluğa yol açabilir. Buna da biraz dikkat edebilirsin bu süreçte. Evet derken böyle bir baktığımda özellikle yine burada aileyi ilgilendirecek büyük bir mevzu, konu içinde bir tartışmanın içinde yer alabilirsin. Bir tartışmanın içine dahil olabilirsin, karışabilirsin. İstemeden sen de o tartışmanın içine çekilebilirsin. Buradaki insanlarla biraz mücadele edeceğin gözüküyor. Evet, ben diyorsun yani bu insanların bu kadar sorumluluğunu, yükünü alıyorum. Bu kadar çabalıyorum veya bunlar için bu kadar çabalıyorum diyebilirsin. Ama baktığımda özellikle benim bu kadar çabam boşuna mı, bu kadar çabalamam boşuna mı dediğim bir dönem. Özellikle burada veya iş hayatında da olabilir bu. Her konu ne olursa olsun buradaki durum diyor ki bakın bir kadın var diyor uzun, yani her yere eli yetebilir, eteği böyle uzunca bir elbisesi sanki sürükleniyor. Böyle diyorsun ki evet bir kadın özellikle böyle parasını yöneten, yani bir kadının desteğini, yardımını göreceksin gibi. Hiç böyle beklemediğin anda bu eşin olur, annen olur, başkası olur. Bakın burada bir el uzatması var. Sana bir şey veriyor. Görüyor musun? Uzun böyle bir kadınla ilgili belki burada el uzatıyor. Bir destek vereceğini gösteriyor. Ondan sonra ya da birine oturmuşsun da fal mı baktırıyorsun, elini açmışsın. Yani söylediklerine böyle hayret içinde kalıyorsun da olabilir arkadaşlar diyebilirim. Görüyor musun? Ya da bir kendine bakım mı yaptıracaksın? Her neyse buradaki konu özellikle bakın başında bir sürü şey anlattığım bir insan var. Sana yani bence burada bir sıkıntım var. Parayla ilgili bir sıkıntınız var. Bu kadın bu durumu çözeceğini gösteriyor. Evet, yardım ediyor. Yani bu kadın gerçekten eli, kolu her şeye yetiyor. Yani yapabiliyor, becerebiliyor. Belki üstesinden gelebiliyor. Ya da maddi konuda size destek verecek gibi gözüktü.
Evet, baktığımda burada bir telefon, yani telefonun avzesi çıkmış arkadaşlar. Bir telefon bekliyorsun, bir yerden haber bekliyorsun veya birini bekliyorsun. Bir haber gibi gözüküyor burada. İşte bu haber iyi mi gelir, kötü mü gelir ama bu haber pek ya geç gelecek ya istediğin zaman gelmeyecek ya daha yani gelse de bir işe yaramayacak gibi bir durum var. Burada gerçekten yani ya da bekledikçe artık bu duruma sıkılabilirsin gibi bir durum yaşayacaksın bu konuda. Evet. Yine baktığımda aslında daha sonra bir düzen veya bir bambaşka bir artık buradaki yaşadıkların yaşadım yeter artık dediğin ve tamamıyla biraz kendini uzaklaştırdığın ve soyutladığın veya biraz yalnız kalmak isteyebilirsin. Kendi biraz kafamı dinlemek istiyorum. Belki de iç sesimi dinlemek istiyorum ya da içime dönmek istiyorum dediğim bir süreç olacak. Biraz daha o kargaşadan, o karabalıktan biraz daha sakinlik, dinginlik bir sürece geçebilirsin. Özellikle bunu ailen için, özellikle kendin için daha çok yapacaksın. Yani zaten bu kadar karışıklıktan sonra biraz sakinlik sana iyi geleceğini gösteriyor. Ya bilerek kalacaksın ya da burada karşındaki insan ne kadar kalabalıkta, karmaşanın içinde daha belki olaylar daha çok büyüyor veya daha çok tartışıyorsunuz. Daha çok belki birbirinizi kıskanıyorsunuz. Belki birbirinizi yiyorsunuz gibi belki bir durum oluyor. O yüzden biraz daha sakinliği daha hayatına alacaksın gibi bir durum olacak. Evet, bu hafta. Evet, baktığımda arkadaşlar şöyle bir baktığımda evet, içinde bir açılma, ferahlık var gördüğüm kadarıyla. Bir kalabalıkla ilgili veya bir yerle kişi, iki kişiyle ilgili bir konuşma geçecek. Bu aileden olur, kendi ilişkinle ilgili olabilir. Bu konu hakkında bayağı bir karşındaki insanla bir konuşma gereği duyacaksın. Veya hani ben hani isteklerini, arzularını söyleyeceksin. Ben işte hani belki de bekarsan hani yuva kurmak isteğini dile getireceksin aileye. Ya da burada artık ben mutlu olmak istiyorum. Güzel bir şekilde sorunlarımızı çözüp iyi bir şekilde anlaşmak yoluna gitme isteğini karşındaki kişiye dile getireceksin gibi bir durum olacak. Yani ben zaten bu kadar sorumluluğun üzerinde eziliyorum. Yüklerim çok fazla var. Onlarla uğraşıyorum. Hani bana sorun fazla çıkarma, karşıma fazla sorun yaratma. Zaten ben çok fazla sorunla uğraşıyorum. Bana sakinlik, dinginlik istiyorum. Ruhuma iyi gelecek, beni hani hayatımı, işlerimi kolaylaştıracak, benim hayatımı zorlaştırmayacak. Beni zaten zor bir hayattan Zorluklarla mücadele ederek geldim. Belki artık hayatımda zorluk istemiyorum. Tam tersine hayatımı kolaylaştıracak insan istiyorum gibi bir durum var burada söyleyebilirim. Yani burada bir yukarı doğru böyle yokuşa doğru bir bakıyorsun. Böyle yokuşa doğru böyle bir bakıyorsun. Elinde de yani burada balık var sanki, kısmet var. Hem kısmetini tutuyorsun hem de başka bir yöne doğru bakıyorsun. Yani bir beklentin var. Yani bakın bir ya şükür ediyorsun ya da burada bir beklentin daha var. Yani beklediğin bir şey daha var. Yani elindekinden tam tatmin olmuyorsun. Daha böyle daha yükseğine, daha farklı bir şey bekliyorsun gibi bir durum var burada. Yukarı doğru böyle bakıyorsun. Evet, burada da yine bakın bir yürüyüş, ilerlemek. Yani hayatımda artık ilerlemek istiyorum. Ben artık hayatımda yerimde saymak istemiyorum, yerimde kalmak istemiyorum. Ben hayatımı ilerletmek istiyorum. İleriye doğru gitmek istiyorum. Burada da bakın bir adım atıyorsun. Yani kısmetine doğru bir adım atıyorsun. Nasibine doğru bir adım atıyorsun. Ya nasip deyip bir adım atıyorsun. O nasip zaten seninse sen nasibe adım attıkça o nasip de bir şekilde sana doğru gelecek, evrilecek diyor buradaki durum. Evet. Ama sadece biraz hayata karşı mı, artık yaşadıklarına karşı mı, birilerinin belki de yükünü taşımaktan bir yorgunluk var. Yani bedenen yorgunluk var. Yani ben artık çok yorgun hissediyorum. Hani kendim belki yaşça küçüğüm ama kendimi çok yaşlı gibi bir hissediyorum. Veya yaşın büyüktür ama bedenin daha çok burada bunu tıkılıyor. Yani bedenin daha çok, evet sen yorgunsun, sen çok kendini yıpratıyorsun, yoruyorsun. Biraz dinlenmeye ihtiyacın var diyor. Evet. Hayatınla ilgili evet burada aslında insanlarla karşılıklı sürekli konuşuyorsun bir yandan da. Yani ya böyle iletişim üzerine ya karşındaki bir insana sürekli laf anlatmak zorunda kalıyorsun. Sürekli birilerine de hayatını sanki anlatmak zorunda kalıyorsun. İki tane haber, iki tane kısmet var böyle. İkisi de her an, her ikisi de aynı anda gelecekmiş gibi duruyor orada. Evet, bir dua eden bir insan var. Yani sana böyle dua ediyor, dua ediyor söyleyebilirim. Evet, burada da bakın yani L harfi çıkmış ya namaz kılan bir insan var şeklinde duruyor ya da L harfi çıkmış böyle.
L harfinde bir insan girebilir hayatına söyleyebilirim ya da burada böyle iyi niyet, saf, iyi niyetli insan, böyle bir insanın bir desteğini, bir yardımını görebilirsin. Burada da böyle karnı burnundaymış gibi bir hamile bir insan var böyle. Yani karnını tutuyor. Karnında bir ağrısı var. Yani bunun bir ağrısı, bir sızısı var. Ya karnı şişiyor, ya karnı hazmedemiyor bazı şeyleri. Ya da burada böyle karnı ağrıyor, ayaklarını topluyor. Böyle bir insan var. Oturuyor, böyle düşünüyor. Yani bir karın ağrısı var deriz ya, bu insanın bir karın ağrısı var ya. Aynen böyle. Bu kişinin de bir karın ağrısı var. Bir karnı ağrıyor ama derdini kimseye anlatmak istemiyor ya da söylemek istemiyor. O acıyı kendi içinde işte ayaklarını toplayarak yaşıyor, çekiyor. Eğer çocuğunuz varsa biraz gündemin çocuğun olacak. Çocuğunla daha yakından ilgileneceksin. Bakın eşin burada. Sen çocuğunla daha yakından ilgileneceksin. Yani bütün ilgini, sevgini çocuğuna vereceksin. Yani eşin daha bir böyle baka kalacak. Bir erkeksen hele özellikle ki yani bu kadına benziyor. Sen erkeksen daha çok çocuğun üzerine düşeceksin gibi bir durum var ki genellikle kadınlar olur. Bazı erkekler de öyle oluyor, fark etmiyor. Kadından daha düşkün oluyor. Ama burada yani bütün ilgin, sevgin, onu anlamaya çalışmak, onun işte onu memnun etmek, onunla ilgilenmek, ona bir şey öğretmek. Küçük çocuğun varsa bunu çok yakından böyle her şeyle ilgileneceksin. Hani bugün okulu var da işte efendim işim var, izin alabilirsin gibi. Özel bir günü var, izin alabilirsin okulda. O özel gününde belki ilk gününde onun okuluna olmak gibi, onunla geçirmek gibi. O mutlu anında, o ilk heyecanında onun yanında olmak gibi. Yani ilk şeyini ona vereceksin, koyacaksın gibi bir durum olacak. Bu da çok hem aranızdaki samimiyet bağı daha çok kuvvetlendirecek. Hem sen mutlu olacaksın hem de o mutlu olacak. Onu sevindirdikçe sen de sorunlarından daha çok kurtulacaksın, daha çok mutlu olacaksın. Evet, kendine çok iyi bak, sevgiyle kal, hoşça kal.